Ben %75 ya da 80 kesiliyor. Bak yemin ederim. Abim aramış, küçük kardeşim bana ulaştı. Ben diğerlerinin hepsini engellemişim. Abim aramış, demiş ki onu bulduğum yerde kafasına sıkacağım. Yemin ederim size. Vallahi billahi tillahi. Demiş TikTok yetmiyor, bir de başımıza televizyon çıktı. TikTok için zaten bana hakaret ettiler. Üstüne bir de televizyon çıktı. Daha çok yani. Başıma bir şey gelirse bunlar mutlu mu olacak? Ben burada He, yurt dışına gideceğim zaten. Benim planım yurt dışı en son. Yurt dışına gideceğim zaten. Kızlar, Türkiye'de kalmıyorum. Yurt dışına gideceğim zaten. Demiş senin yüzünden ben de. Kızlar, yurt dışına gideceğim. Zaten.